Merhaba değerli arkadaşlar, nasılsınız? Herkese sağlık ve huzur diliyorum. Daha önce de söylemiştim. E, abone olup yorum yazan kişilere hediyeler göndermek istiyorum. Bu videosunu çektiğim tropik meyvelerde mevsimine göre değişir. Pa-, e, pasiflora, mango, papaya, yıldız, muz, avokado gibi mevsimine göre hediyeler göndermek istiyorum. Şu sıralar pasiflora var. on gün gibi sonra pasifloranın zamanı geçecek zaten. İlk başta pasiflora göndermek istiyorum. Bunun için de abone olup yorum yazmanız gerekiyor. Ne kadar çok yorum yazarsanız o kadar iyi. Bugün de sizlere avokadolarda hastalıktan bahsetmek istiyorum. Eskiden avokadolarda hastalık yoktu. Ama artık son on on beş senedir bayağı böyle kuvvetli hastalık var. Özellikle pamuklu bit ve kabuklu bit hastalıkları çok yaygın. Daha evvelden basara hastalığı da vardı. Hala var. Ama yani o, o basara hastalığı avokado e, ilk Alanya geldiğinden beri var. Ama pamuklu bit ve kabuklu bit hastalıkları sonradan çıktı. Vaktinde zamanında ilaçlama yapmazsanız ağacınız da kurutabiliyor. Bu daha önce de söylemiştim. Birçok şeyler, birçok e, avokado birçok meyve ağacına göre daha hassas. Yani zeytine göre de, muşmalaya, narinciyenin çeşitlerine göre de daha hassas. Hastalıklara karşı gerçekten çok duyarlı. Bunun için zamanında vaktinde ilaç yapma, yapılması gerekiyor. Hem meyvenin kalitesini düşürmemek için hem de ağacınızın kurutmaması için ilaçlama yapılması gerekiyor. Biz bu yıl ağaçlara iki kez ilaçlama yaptık değerli arkadaşlar. Ona rağmen şuralarda hala hastalığın izleri var. Yani şu anda böcek yok ama e, şurada biraz e, şeyler var, yani e, lekeler var. Bu da meyvenin biraz kalitesini düşürüyor maalesef. Eğer vaktinde de yapılmazsa dediğim gibi ağacı da kurutabiliyor. Şu pamuklu bit, yani hem beyazlık yapıyor hem simsiyah yapıyor, bir de yapış yapış oluyor. Çok iğrenç bir hastalık. Dediğim gibi daha önceden yoktu. Alanya'nın her yerinde bu hastalık yok. Eğer varsa ağacınızda ilaçlama yaparsanız yaparsınız, yoksa yapmazsınız. Gerek yok. Yani niye boşuna ilaç alacaksınız, zamanınızı harcayacaksınız, kendiniz kendinizi yoracaksınız. Alanya'nın her noktasında bu hastalık yok. Bazı yerlerde var. Şöyle değerli arkadaşlar, şu mesela. Dediğim gibi biz iki kere yaptık ama ona rağmen yine de hala hastalığın izleri var yani.
Maalesef günümüzde böyle. İlk başlarda dediğim gibi bu hastalıkların hiçbiri yoktu ama bu pamuklu bit ve e, kabuklu bit tüm e, ağaçlara geliyor. Bir yeni dünyada görmedim. Yani meyvede olmuyor. O zaman çünkü havalar serin olduğu için yeni dünyanın meyveleri etkilenmiyor. Ama narinciye de etkilenmiyor ama avokado çok etkileniyor maalesef. Çok e, iğrenç bir hastalık. Bu değerli arkadaşlar pamuklu bit ve kabuklu bit hastalıkları ya diğer ülkelerde de var. İspanya, İtalya gibi ya da tam tersi Güney Asya ülkelerinde de var. Tayland gibi, Endonezya gibi yerlerde de bu hastalıklar var. Sadece bizim ülkemizde değil. Hatta benim daha önce konuştuğum bir tane ziraatçı bu hastalıkların dışarıdan ithal gelen fidanlarla geldiğini söyledi. Ne derece doğru bilmiyorum. Yani benim tanıdığım, konuştuğum e, ziraat mühendisi o şekilde söylemişti. Ama dışarıdaki gelen meyvelerde de gördüm. E, kabuklu biti özellikle gördüm. Çok belli değil gibi ama hani raf ömrünü uzatmak için o kullanılan ilaçlı suya batırdıklarından dolayı fazla belli değil gibi ama hani bu hastalığı bilen kişiler dikkatlice baktığı zaman hem kabuklu bitin izini görüyor hem de e, pamuklu bitin izini görüyor. Mangolarda da görüyorsunuz aynı hastalığı. Maalesef şöyle bakın. Şöyle kontrol edeyim, yaprakta canlı bir böcek uçacak mı? Daha önce de birkaç kere baktım. Olsaydı şuralardan canlı böcek uçardı. Yaprakta ölmüş. Dediğim gibi sıcak havalarda çıkıyor. Havalar ısındıkça bu böceklerin sayısı artıyor değerli arkadaşlar. Sıcaklarda üreyen bir böcek çeşidi. Dediğim gibi biz iki kere yaptık. Bazı üreticiler tek sefer yapıyor. Ama işte bu da işte üreticinin büyük bir sıkıntısı oluyor. Her şeyi yapsanız birini yapmazsanız olmuyor. Yani dengeli sulamak gerekiyor. Dengeli bir gübreleme yapmanız gerekiyor. Dengeli bir ilaçlama yapmanız gerekiyor. İlaçlamayı vaktinde yapacaksınız. Her şey çok e, mükemmel olmak zorunda. İnsanoğlu mükemmel olamaz ama bahçesine mükemmel bakmak zorunda maalesef. Yani hiçbirimiz dört dörtlük değiliz ama maalesef dediğim gibi bahçelerimizi, ağaçlarımızı dört dörtlük bakmamız gerekiyor. Şu şekilde. Meyveler fena değil. Çok fazla dökülme yok. Zaten dökülmeler daha çok e, kabuğu düz olan avokadolarda oldu değerli arkadaşlar. Fuerte biraz puturlu, çok böyle hafif pürüzlü bir yüzeyi var. Çok değil.
Dışı kabuğu biraz daha puturlu, pürüzlü olan avokadolar sıcağa daha dayanıklı. Onlar da maalesef soğuktan etkileniyor. E, her güzelin bir kusuru oluyor maalesef. Böyle değerli arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup yorum yazmayı unutmayınız. İnşallah hediyeler gelecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.